Levent Üsteğmen'in beni çağırmış. Ben gidiyorum abi. Abi ben gidiyorum dedim.
Ha? Tamam tamam sen git. Ben buraları süpürürüm.
Neyin var abi, dalgınsın?
Yok bir şey Ekrem. Gece uyuyamadım. Belki ondandır.
Bakar mısınız?
Buyur bacım.
Ben şeye gelmiştim.
Yoksa siz de hemşire misiniz?
Ben mi? Ha, yok, yok değilim.
Yani eğer hemşireysen az önce bir hemşire aldık, geç kaldınız.
Yok. Ben buraya Arif Balkan'ı görmeye geldim.
Uy, Arif abinin ziyaretçisi misiniz?
Evet. Nasıl görebilirim kendisini?
Sen gel böyle, gel bacım gel. Gel ziyaretçi parkına geç, ben çağırtırım onu, gel.
Arkadaşlar, meslek edinme eğitimi sizlere sivil hayatınızda da yardımcı olacak. Asker ocağında öğrendiğiniz meslekle belki de baba ocağınızı da tüttüreceksiniz. Askeri birlikler dayanışmanın merkezidir. Bu arkadaşlarımız sizlere mesleklerini öğretmek için gönüllü oldular. Sizler de öğrenmek için. Hepinize kolay gelsin.
Oh kebap işi vallahi. Allah herkesin gönlüne göre verdi. Eğitimden, nöbetten yırttık.
Ya olur mu Burder ya? Meslek öğrensek fena mı yani? Ne demişler? Meslek altın bileziktir.
Hadi be, erkek adam bilezik takar mı hiç?
Aman öğrettikleri de sanki bana çok matah meslek. Bana sanki geliyorlar çalgıcılık, pilotluk, mühendislik öğretecekler. <laughs> Hiç. Laf karın doyurmuyor kardeşim. Onu dinlesek ne olacak, dinlemesek ne olacak? Allah marangozunu hoca yapmışlar. Odun muyuz la biz?
He.
Aman burderler ya, abartıyorsunuz ya. Sanki sonunda sınav yapacaklar. Yapmayın ya.
Ya abicim öğreneceğiz de ne olacak sanki? Kafada boşu boşuna yer kaplayacak. Yürü.
Yürü abi.
Arif Balkan, ziyaretçi parkında bekleniyorsunuz. Arif Balkan, ziyaretçi parkında bekleniyorsunuz.
Gözün aydın Arif abi. Ziyaretçin gelmiş. Hayırdır abi, gitmeyecek misin?
Gidilecek gibi değil Seyfi kardeşim. Çok uzak.
Kahretsin.